Yunus Emre sen Fransızca mı konuşuyorsun? Fransızca mı konuşuyorsun babam sen? Değil o. Neyce konuşuyorsun babam? Çok yaşa. Çok yaşa babam. Günaydın babacığım, günaydın. Günaydın babacığım. Ne yapıyorsun babam sen? Babam sen Fransızca mı konuşuyorsun, Türkçe mi konuşuyorsun? Ne dediğini anlamıyoruz babam. Bay bay. Bay bay. Böyle ters yapıyorsun ama. Bay bay. Aferin, aferin babam, evet. Selam söyle hadi. Selam söyle hadi babam. Selam söyle hadi ileriki yıllara. El salla. El salla babacığım. Öpücük at. Öpücük at hadi. Öpücük at babam. Ha, pıt mı yaptın? Sen öyle yapıyorsun diye ben de öyle yapıyorum. Burnunda ne var? Yemek mi kurumuş babam? Yunus Emre el salla hadi. Ne diyor? Hmm, anladım. Dede. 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 Dede.
Dede.
Dede.